Merhaba sevgili izleyiciler, TFF 1. Lig'in pazar gününün son maçında az önce sona eren mücadelede Şanlıurfaspor'la Kocaelispor karşı karşıya geldi ve sahadan 2-0'lık galibiyetle ayrılan deplasman takımı Kocaelispor ligde üst üste 4. galibiyetini elde ederek puanını 12'ye yükseltti. Ev sahibi Şanlıurfaspor ise üst üste ikinci yenilgisini aldı ve bu mağlubiyetle ligde 8 puanda kaldı. Bu maçın analizini yapacağız. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Şimdi bugünkü maça Şanlıurfaspor kalede Aydın Bağ'la başladı. Savunma dörtlüsünde sağ bekte Semih Karadeniz, sol bekte Barış Gök oynarken Embula ile Ndiaye oynadı stoper ikilisinde. Orta alanda ön libero pozisyonunda aslında biraz çift ön libero gibi oynadılar bugün. Yani ben aslında maçta Abdullah Aydın'la başlayacağını düşünüyordum hocanın, Zafer Hoca'nın, ama çift altı bir 10 numarayla başladılar. Cumali Bişi ile Adem Kabak oynadı orta alanda. Onların önünde oynayan futbolcu Oliver Til'di. İleride ise bir tarafta Mert Çapar, diğer tarafta oynayan futbolcu ise bugün Seyit'ti. Normalde bir sağ bek orijinli olan Seyit oynadı bugün. Seyit Gazanfer. En uçta ise oynayan futbolcu Muhammed Arslantaş'tı. Arda İz'in sakatlığından sonra bugün 11'de Muhammed Arslantaş'ı izledik. Konuk Kocaelispor'da ise kalede bugün maça başlayan futbolcu Harun Tekin'di. Savunma ikilisinde Yusuf Abdioğlu'yla onun yanında oynayan futbolcu Burak'tı. Burak Öksüz'dü ama maçın ilk yarısının ortalarında Yusuf Abdioğlu da sakatlık geçirdi ve sakatlıkla birlikte de yerini Emir Ortakaya'ya bıraktı. Umarım ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun dileklerimizi de Yusuf Abdioğlu'na iletiyoruz. Beklerde sağ bekte oynayan futbolcu bugün Oğuz Ceylan'dı. Çanakkale'nin gururu diyelim. Yani biliyorsunuz ben Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale'de ikamet ediyorum. Aslen Balıkesirliyim. Balıkesir Spor forması da arkamızda duruyor. Ama Çanakkale'de ikamet ediyorum yaklaşık 8 yıldır. Çanakkale'nin içinden Kepez Spor'dan sonra Çanakkale Dardanel'den başlayan bir kariyere sahip olan Oğuz Ceylan bugün sağ bekte yer aldı Kocaelispor'da. Sol bekte ise bugün maçı Atilla Turan başladı. Orta alanda oynayan futbolcular Cihat Çelik'le Cihat'ın hemen yanında bugün oynayan futbolcu Yusuf Emre Gültekin'di. Yani geçen hafta da söylemiştim. Ertuğrul Sağlam 6 numara olmadığı için çift 8 1 10 numarayla oynuyor. Yani rakip takım çift 6 1 10 numarayla oynarken Kocaelispor çift 8 1 10 numarayla oynadı. 10 numara pozisyonunda Amaral oynarken sağ tarafta Kandeyaş, sol tarafta bugün Barış Alıcı ilk 11'de başladı ve ilk 11 başlama sırasında karşılığını bugün 3 puanla getiren asistleriyle ödüllendirmiş oldu Barış Alıcı da. Ertuğrul Sağlam'ın doğru tercihi olmuş oldu bu da. En uçta ise Douglas Tanke 11 ile sahaya çıktı. Şimdi şöyle söyleyelim. Maç aslında çok düşük tempoda oynandı. Yani maçın 15. dakikasında zaten elektrik kesintisi oldu. Elektrik kesintisine kadar hani maçta öyle çok akılda kalacak bir tane işte sağ taraftan Şanlıurfaspor'un bir atak girişimi vardı. Ön direkte kesilen bir topla neticelenmişti. Düzeltiyorum, Kocaelispor'un. Bu pozisyondan sonra ilk yarının sonlarına doğru işte bir tane pozisyonda zaten Kocaelispor Şanlıurfaspor defansının henüz daha iyi bir uyumu olmadığı için Embula ile Ndiaye ilk kez birlikte oynadılar. Bu uyumsuzluktan faydalanmak için onların arkasını sürekli ara top atma noktasında teşebbüslerde bulundular. Özellikle Kandeyaş, Amaral bu noktada çok etkili oldular. Cihat da keza bu üç oyuncunun sürekli savunma arkasına uzun top attığını gördük. Barış Alıcı sol açık gibi oynuyordu ama zaman zaman Douglas Tanke'nin yanına gelerek çift forvet gibi oynadılar aslında bir nevi. Sürekli savunma arkasına koşu yaptılar ve ilk yarının sonlarına doğru Douglas Tanke karşı karşıya da kaleci Aydın'ın üzerinden aşırdığı top Ndiaye müthiş bir refleksle çizgi üzerinden topu kornere gönderdi. Tabi orada ciddi bir sakatlık da yaşayabilirdi. Direğe çarptı kendisi. Bundan bir dakika sonra ise kullanılan köşe vuruşunda yan topta Kandeyaş'ın açtığı ortaya Barış Alıcı dokundu ve altı pas üzerinde topa dokunan Douglas Tanke'nin atmış olduğu golle Kocaelispor 1-0 öne geçti. Bu golle ilk yarı 1-0 sona erdi. İkinci yarıda Kocaelispor yine baskın bir oyun oynayışıyla sahaya çıktı. Ve ikinci yarının hemen başlarında Douglas Tanke'nin kaydetmiş olduğu Barış Alıcı'nın savunma arkasına attığı topta Douglas Tanke'nin Ndiaye'nin kademe hatasından dolayı, yani aslında Ndiaye kademe hatası demiyorum ama pozisyon alma hatasından dolayı diyeyim. Çünkü yani Douglas Tanke'yi biraz tanıyor olsaydı Tanke rakibini geçmeden de şutlar atabilen bir oyuncu. Rakibini geçmeye çalışmadan direkt şut attı ve kaleci Aydın'ı da gafil avladı biraz ve skoru 2-0'a getirdi. Bu golden sonra teknik direktör Ertuğrul Sağlam oyunun ritmini iyice düşürdü. Şanlıurfaspor ise oyuncu değişiklikleriyle Mato oyuna girdi, Hüseyin oyuna girdi. Biraz oyunun ritmini yükseğe çıkartmaya çalıştı ama yani hiç organize bir atak girişiminde bulunamadılar. Hiç organizasyon anlamında Şanlıurfaspor çok kötü durumdaydı. Abdullah da oyuna girdi ikinci yarıda ama dediğim gibi yani Şanlıurfaspor'da organizasyon anlamında ciddi sıkıntılar var ve istenilen goller de gelmeyince yani 85. dakikada Mato'nun bir pozisyonu vardı, işte Verkaç'la ceza alanı içerisine girdi. Vuruşu Harun çıkarttı. Bir de 90 artı 4. dakikada Hüseyin'in bir şutu vardı. Onun dışında da hani akılda kalacak Şanlıurfaspor'un maç içerisinde başka pozisyonunda yoktu. Yani Şanlıurfaspor açısından hedef bir maç değildi. Yani Şanlıurfaspor'un ben temel hedefinin ligde kalmaya yönelik olacağını düşünüyorum. Yani playoff'u daha iyi zorlayabilecek bir konumda olduğunu düşünmüyorum. Ki zaten yapmış olduğum transfer videolarında da hep Şanlıurfaspor'la ilgili hep şunu söylüyordum. Şanlıurfaspor'un iyi bir 11 kişilik kadrosu var ama yedek kulübesi için aynı şeyi söyleyemiyorum diyordum. Bugün de gördüğümüz gibi yani Arda'yız sakatlandığı için kadroda olmayınca yani takımın güç ivmesi hemen düştü. Keza Mehmet Yiğit de stoperde yoktu. Onun yerine oynayan Embula da çok güvenilir bir performans ortaya koymadı. Yani iki oyuncu çıktı. Yerine giren iki oyuncu aynı etkiyi yaratamadı Şanlıurfaspor takımında. O yüzden Şanlıurfaspor'un geniş rotasyonda ciddi anlamda sıkıntıları olan bir kulüp. Yani devre arasına kadar bu şekilde gidip devre arasında ciddi takviyeler yaparsa belki playoff'u zorlayabilecek bir konuma gelebilir ama yani başkanın da dediği gibi Şanlıurfaspor'da Şanlıurfaspor'un bu sezon temel hedefi ligde kalıcı olmaya yönelik olacakmış gibi görünüyor. Konu Kocaelispor'a gelelim. Kocaelispor ise ligde şampiyonluk parolasıyla başlayan kulüplerden birisi. İlk iki haftadaki işte direkt rakipleri olan Manisa Futbol Kulübü ve Eyüpspor'a mağlup olduktan sonra üst üste bu dördüncü galibiyet. Ben galibiyet serisinde devam edeceğini düşünüyorum. Kocaelispor'un gelecek hafta Keçiören Gücü'yle oynayacaklar. Keçiören Gücü nispeten hani şu periyotta üst üste 4 galibiyet gelen periyotta Altay, Adana, Bolu, Urfa, Keçiören Gücü, Erzurum ve Tuzla. Yani Gençler Birliği maçına kadarki olan süreci, hadi hatta Gençler Birliği'ni de bu sürece ekleyebilirim. Sonrasında Göztepe deplasmanı var. Göztepe maçına kadarki olan bu periyotta Kocaelispor'un nispeten zorlayabilecek birkaç tane takım var. Bunlardan birisi Boluspor'du. Birisi de ben gelecek hafta oynayacakları Keçiören Gücü maçının olacağını düşünüyorum. Eğer Keçiören Gücü maçında kayıpsız geçerlerse ben Erzurum, Tuzla ve Gençler Birliği periyodundan da çok sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Kocaelispor'un. Bugün de zaten sahada bireysel performanslarla sonuca gitmesini bildiler. Çok da vitesi yukarı çıkmadılar. Yani Boluspor maçındaki gibi vitesi çok yukarı çıkartmadan maçı 2-0 kazanmasını bildi. Kocaelispor takımını da tebrik ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.